Çekiyorum. Kırklareli Vize Müsellim köyünde oturuyorum. Çanakkale 18 Mart Üniversitesi'nde ziraat teknikeriyim, mezunuyum. 10 yaşından başladığım bir kovan arıyla bakanlığımızın Uzman Eller Projesi adı altında çıkan 100 bin hibe desteğine başvuru yaptık. İlçe Tarım Müdürümüzün desteğiyle, yardımlarıyla. Şu anda <clears throat> 300 tane arılı kovan olmak üzere, 200 tane de boş kovan olmak üzere tam 500 kovanlık arıcılık işletmesi kurduk. Bal üretimi, polen, propolis hepsini üretiyoruz arılığımızda. 10 yaşındaydım ilk önce. Komşumuzda bir iki tane kovan arı vardı. Onlardan merak üzerine işte bir tane kovan, bir tane oğul aldık. Bir kovandan 3 kovan, 3 kovandan 5 kovan diyerek yavaş yavaş başladık. Okulla birlikte 50 kovana kadar çıkıyordum işte, hani cumartesi pazarları bakıyordum. Ondan sonra işte bu Uzman Eller projesi uygulandığında başvuru yaptım. Onun sayesinde ekipmanlarımı, bal sağım makineleri, sıralma tekneleri, işte boş kovanlar olsun. Onları alınca şu an 300 kapasiteye çıktım. Bundan sonra da işte yavaş yavaş 200 tane boş kovanım var. Onları doldurmayı arzuluyoruz işte. Bal üretimi, ülke ekonomisine katkı sağlıyoruz bu şekilde. Ya arıcılık biraz da sevgi işi, zahmet, hani biraz da merak gerektiriyor. Hani fedakarlık gerekiyor çünkü gece gündüz çalışıyoruz. Hani belli bir şey yok yani 8 saat çalışma gibi öyle bir standardımız yok. Merak olduğu üzere çalışıyoruz işte, devamlı devam ediyoruz. Ya o bambaşka bir sevgi. Hani ısırmasından mutlu oluyoruz yani bize davranışlarından arının. İşte merak olması zaten bu kadar çok geliştirmem. Hani arının sayısı hiç önemli değil. Hani benim mutlu olmam önemli. Yaptığım işten hani bir de para kazanmam önemli olan. Bu şekilde devam ediyoruz. Yıllık 4 ila 5 ton civarı bir bal üretimim var. 200 kilogram kadar da bir polen üretiyoruz. Polen üretimimiz az. Biraz bir 20 kilo kadar da propolis üretimimiz var. Bu yıl kısmetse arı zehri artık eğitimlerini almaya başlayacağız. Arı zehri üreteceğiz kısmet olursa. Bu şekilde. Ya en güzeli bizim için hani kovanı açtığımızda ayçiçek balı alıyoruz. Ayçiçek balını çalışıyoruz burada. Bembeyaz gördüğümüzde bambaşka bir duygu bizim için. Hani bir kovandan yaklaşık 25-30 kilogram biz bal alabiliyoruz bu bölgede. Hani bizim için her şeyden paradan çok o önemli olan kovanı açtığımızda balı yapmış olması bizim için güzel bir şey yani. Bu proje 50 kovan arım vardı. Okulla birlikte yürütüyordum onları. Okulum da bitince ziraat teknikeriyim. Aynı şekilde okulda aldığım bilgi sayesinde bir de bu proje maddi anlamda çok desteği oldu. Hani ekipmanlarım, ekipman bal sağım makinelerim olsun, kovanlarım olsun, demirbaş ekipmanın hepsini bu sayede almış olduk. Hani 10 yıl bir ileri bizi atlatmış oldu.